Ölü Deniz. Burası gerçekten adı gibi sakin ve durgun bir deniz. Bölge 1978 yılında Milli Park ilan edilmiş ve birinci dereceden sit alanı durumunda. Aynı zamanda 2006 yılında üzerinde bulunmuş olduğumuz kumsal çok ciddi bir farkla, çok ciddi bir oy alarak dünyanın en iyi kumsalı seçilmiş. Şu anda 2006 yılında dünyanın en iyi kumsalı seçilen kumsalın üzerindeyiz. Burada yerli ve yabancı turistler için pek çok olanak mevcut. Bunların başında da yeme içme ve konaklama gibi alternatifli mekanlar geliyor. Buraya gelen turistler pek çok alternatifle karşılaşabiliyorlar bu konuda. Onun dışında gerçekten tatil adına yapılabilecek pek çok aktivite var. Ve biraz macera sevenler için buranın en göze çarpan aktivitesi yamaç paraşütü. Burada çok ciddi oranda günün hemen hemen her saatinde yamaç paraşütü gerçekleştirilebiliyor.
Şu anda tepemizden süzüle süzüle yanımıza inen bir yamaç paraşütçü arkadaşımız var. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Merhaba, ismim Emre.
Emre Bey, kaç yıldır yapıyorsunuz?
Ben bu işe yeni başladım, daha doğrusu bu spora. Yaklaşık bir 6 ay oldu. Tahmini 15-20 uçuşum var Babadağ'dan, 1700 metreden.
Peki buranın gerçekten çok eşsiz bir manzarası var. Evet. Gerçekten çok güzel bir doğaya sahip. Burası gökyüzünden nasıl görünüyor?
<laughs> Şimdi bazı şeyler vardır, anlatılmaz yaşanır derler ya. Bu da öyle bir şey aslında. Şimdi ne kadar buranın güzelliğini tarif etsem, insanlar görmedikten sonra yani ne kadar fevkalade olduğunu söyleyebilirler ama yani açıkçası yani bu konuyla ilgili yani ne kadar konuşsam yeterli olmaz.
Benim kelimelerim yeterli olmayacaktır diyorsunuz mutlaka.
Gerçekten bakmak, görmek gerekiyor.
Şu anda gökyüzünden yanımıza yeni iniş yapmış iki arkadaşımız var.
Evet, merhaba.
Merhabalar. İsminizi öğrenebilir miyim?
Ekrem Abalı.
Ekrem Bey, sanırım siz yamaç paraşütü hocasısınız.
Evet, yamaç paraşütü hocasıyım.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
11 yıllık uçuş hayatım var. Yaklaşık 5 yıldır bu şekilde yolcu uçuruyorum. Oluyor.
Peki sizin ilk uçuşunuz muydu?
İlk uçuş.
Nasıl bir hissiyattı?
Yani hala titriyorum ama güzeldi.
Tekrar yapmayı düşünüyor musunuz?
Herkes denemeli. Ben de bir de yapmayı düşünürüm yani.
Peki yukarıda ne gibi donanımlar oluyor ve neye dikkat etmek gerekiyor hocam? Kısaca bahsedebilir miyiz?
Şimdi göstereyim. Şu bizim pilot koltuğumuz. Bu pilot koltuğunda şöyle şu kulbu gördüğünüzde bu yedek paraşütün kulbudur. Her pilot yedek paraşütüyle birlikte uçar. Yolcuya da bağlıdır bu aynı şekilde. Yolcunun da ayrıyeten kendi bir koltuğu var. Kasklarımız var. İsteyen bazı pilotlar benim gibi dizlik kullanabilir. Ben riski minimumda severim.
Hı hı.
<laughs> Yolcumu çizmek istemem. Yani bazı yolcular oturabiliyor, talimatlara tam olarak uyamayabiliyor. Doğal olarak yani ilk sortileri, ilk uçuşları olduğu için bunlar normal. Bunlar gerekiyor.
Peki o zaman macerayı ve gökyüzünü seven herkesi buraya bekliyoruz. Bu eşsiz deneyimi kendileri deneyimlesinler. Kültür Teknesi devam ediyor.
Evet, kültür teknesinde yardımcı kaptanımız Ömer yine dümenin başına geçti. Ömer bazen tuttuğu balıklarla, bazen hazırladığı yemeklerle, bazen kamera arkasında sohbetlerle gerçekten gönlümüzü fethediyor. Şu anda da dümen çeviriyor. Ömer, yine ne dümenler çeviriyorsun?
Evet, şu an Boncuklu Koyun'dan çıktık. Fethiye'ye doğru dümen çeviriyoruz. Limana varmaya yakın çevireceğiz işte. Hala çevirmeye devam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ömer, sana daha önce sormuştum.
Efendim. Evet.
Bir yardımcı kaptanın en önemli özellikleri nedir? Hatta görevi nedir şeklinde.
Bir yardımcı kaptanın en büyük görevi karşıdaki kaptana itaat etmektir. Kurallara uymaktır. Karşıdaki kaptan yanlış yapsa bile her zaman birinci madde geçerlidir. Devamlı haklıdır.
Yani diyorsun ki birinci maddemiz kaptan her zaman haklıdır.
Evet.
İkinci maddemiz kaptan haksız olsa bile birinci madde geçerlidir.
Evet.
Yardımcı kaptanın görevi kaptana itaat etmek.
Evet, itaat etmek.
Çünkü bu açık denizde hayati önem taşıyor galiba. Çünkü sorumluluk onda, yetki onda.
Tabii yetki onda.
Kaderimizi onun ellerine bırakmak zorundayız.
Evet.
Sen de ona itaat ederek onun işini kolaylaştırıyorsun.
Tabii.
Ne istiyorsa yapıyorsun. Biz burada görüyoruz.
Evet.
Hatta bazen işte şu anda olduğu gibi dümene geçiyorsun.
Evet.
Aslına bakarsan Ertan Kaptan'ın teknede yaptığı pek çok şeyi sen de yapıyorsun.
Çalışıyorum tabii. Yapmaya.
Çalışıyorsun, yapmaya çalışıyorsun ve belki ileride bir gün sen de birinci kaptan olacaksın.
Evet. İnşallah.
İnşallah kendi tekneni alacaksın.
İnşallah. İnşallah.
Biz yine böyle devam ediyor olursak programa senin teknenle de açılma fırsatı buluruz.
Nasip beklerim inşallah.
Bana da kullanmayı öğretecek misin?
Görürsün. Olur.
Tamam.
Yanaşmada sıkıntı çıkabilir abi de dost doğru gidebilirsin dümdük en azından.
<laughs> Tamam dostu, en azından bir sefer dümenin hakimiyetinin bende olduğunu hissettir bana.
Tabii tabii. Tabii. Ben şöyle bırakayım abi o zaman size.
Teşekkür ediyoruz Ömer.
Sürmeye devam.
Evet, kültür teknesini şu anda ben sürüyorum. Ömer gitme ha.
Albatros Q, Albatros Q konuşuyor. Mayday, mayday. Mayday, iniş izni istiyorum kule. Kültür teknemizi Fethiye Limanı'na demirledik. Kaptanımızla beraber şu anda yemek yapıyoruz. Daha doğrusu o yemek yapıyor. Ben de kendisini <laughs> izliyorum. Kaptan, ne var menüde?
Menüde bugün sizin için türlü yapacağım.
Türlü.
Yapıyorum daha doğrusu. Koydum, şu anda pişmeye bıraktık.
Türlü nasıl yapılıyor?
Türlü nasıl yapılıyor? Değişik sebzeleri harmanlayıp güzel bir yemek çıkartıyoruz.
Yaz ayları içinde ideal bir yemek.
Yaz ayları içinde ideal, evet.
Ağır olmuyor.
Çok ağır değil.
Peki
Zeytinyağlı. Yanına biraz salata yapacağım, yeşil salata.
salata için malzemelerimizi sayalım mı? Belki seyircilerimiz <laughs> yapmak ister.
Valla marul yapıyorum, havuç yapıyorum, salatalık var, maydanoz var, domates olabilir biraz. Öyle.
Bunlarla salata yapılabilir.
Bunlarla biraz sumak, biraz zeytinyağı.
Evet. Limon da atabiliriz.
İlla ki limon, sirke. Artık
Kaptan, biz biraz şimdi ne kadar süremiz var yemek için bilmiyorum ama biz biraz Fethiye'yi dolaşalım siz bu arada yemeği hazırlarken.
o biraz daha sürer. Tamam. Tamam.
Fethiye'yi gezelim. Ardından önemli bir sanatçı konuğumuzla beraber teknemize döneceğiz ve burada bir röportaj gerçekleştireceğiz.
Tamam, ben buradayım.
Size kolay gelsin.
Bir kişilik ekstradan sofra açıyorum.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Kültür teknemiz şu anda Fethiye'de. Burası Muğla'nın 13 ilçesinden bir tanesi. Turizm anlamında oldukça gelişmiş bir ilçedeyiz. Burada sosyal anlamda turistler için pek çok aktivite mevcut. Kültürel anlamda burada pek çok faaliyet gerçekleştiriliyor. Buraya gelen turistler en fazla tekne turlarıyla açılıp buranın eşsiz koylarını gezmeyi tercih ediyorlar. Burada tarihi ve doğal güzelliklerin yanı sıra burada yetişmekte olan endemik Fethiye semenderi doğa severlerin oldukça ilgisini çekiyor.
Audio Jungle.
Audio Jungle.
Şu anda tatil için Fethiye'yi tercih etmiş bir ailemizle karşı karşıyayız. Mahalle buradalar hepsi. Merhaba.
Merhaba.
Kaç gündür buradasınız?
Bir gün oldu işte, yeni geldik sayılır. Yavaş yavaş.
Buna rağmen eğlendik, yorulduk diyorsun.
Evet, aynen.
<laughs> Peki nereden geldiniz buraya?
Burada Kumluca'dan geldik.
Kumluca'dan geldiniz.
Evet.
İlk gelişiniz mi buraya?
İkinci gelişimiz diyebiliriz.
İkinci gelişiniz. Peki ikinci kez size tercih ettiren şey neydi burasının?
Doğası güzelliği, öyle söyleyeyim.
Doğal güzellikleri, plajları, suyu, tarihi güzellikleri.
Doğal, aynen. Plajları, tarihi güzelliği. Evet.
Burada bir turistin arayabileceği, isteyebileceği her şey mevcut.
Kesinlikle.
O yüzden de tercih sebebi diyorsunuz.
Evet.
Peki çok teşekkürler, bu sıcakta bize vakit ayırdınız.
Biz teşekkür ederiz.
Kapatmadan sizinle hızlıca bir selfie'mizi yapalım.
Tabii.
Kültür Teknesi tag ile sosyal medyadan bu fotoğrafa ulaşabilirsiniz. Biraz sıkışırsak.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Şu anda Fethiye Limanı'ndayız. Yanımızda Yakup Bey var. Yakup Bey merhaba.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler. Nasılsınız?
Çok iyi, sağ olun.
Yakup Bey, Fethiye Yerel Yaşam Derneği kurucu üyelerinden. Bir şekilde buranın esnafının bilinçlendirilmesi, desteklenmesi, buranın kültürünün yaşaması, buranın devamlılığı açısından da çok kıymetli. O yüzden bu çalışmalarınız için öncelikle size teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bunun dışında burada Fethiye'ye gelen insanlar, turistler ne gibi aktivitelerde bulunuyor? İnsanları buraya ne şekilde davet edebiliriz?
Öncelikle gene bilinçlendirmeye geliyorum. Turizmin çoğu gerek lokantacı arkadaşlar gerek otelci arkadaşlarımız güneş ve sahil odaklı paket turizmine gidiyorlar.
Hı hı hı.
Bizim amacımız onları daha çok butik otel tipi yerel kültürü, yerel atmosferi koruyan tipte oteller geliştirip insanları daha çok kültür turizmine ve burada birçok aktif spor turizmi de yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve hiç öne çıkartılmadığını düşünüyoruz. Onları geliştirip ona doğru yönlendirmek ama sorunuza cevap aslında derken burada Yunan ve Likya Uygarlıklarından kalma o kadar zengin şeyler var ki, zengin kalıntılar var ki onları güzel bir şekilde sunmak lazım.
Kalıntılar, tarih mirasları maalesef.
Burada rahat bir şekilde yaşanacak o kadar çok güzel tarım, doğa tarım şeyleri var ki, olasılıkları var ki.
Hem iş imkanları var, hem doğayla iç içe bir hayat yürütmek mümkün.
Aynen.
Ve bunu muhafaza edebilmek çok kıymetli. Bu noktada da çalışmalarınız umarım çok çok daha başarılı sonuçlar alarak, çok daha büyük yerlere temas ederek devam eder.
İnşallah.
Hem burası adına hem ülkemiz adına hem de kendi adıma size teşekkür ediyorum bu güzel gayretinizden, çabanızdan, çalışmalarınızdan dolayı.
Sağ olun.
Programımızın gelenek olmuş bir köşesi var. Konuğumuzla beraber bir selfie alıyoruz.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Kültür Teknemizin bugünkü tekne konuğu fotoğraf sanatçısı Can Bey. Can Bey tekrar merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz teknemize.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz Fethiye'ye.
Hoş bulduk. Can Bey, kısaca sizi tanıyalım. Daha sonra fotoğraf sanatı üzerine biraz sohbet gerçekleştirelim.
Tamam. Can Paçacıoğlu, Safranbolu doğumluyum. Bir süre Ankara'da yaşadım, daha sonra İstanbul'da yaşadım.
Hı hı.
Son yaklaşık 3 senedir de Fethiye'de yaşıyorum. Buraya taşındık.
Peki bu ikametleriniz işinizle alakalı mı yoksa?
Ankara aile işiyle alakalı, yani onlar neredeyse biz orada.
Hı.
Üniversiteyle beraber İstanbul'a geçtim. Ondan sonra iş hayatı İstanbul. Kısa bir süre bir Amerika'daydım 2 sene. Ondan sonra döndüm.
Hı hı.
Ondan sonra son 3 senede artık İstanbul'u <laughs> çekilemez bulup taşınmaya karar verdik. Buralara geldik. Biraz zor.
O zaman burayı niye tercih ettiğiniz sorusu tamamen boşa çıkmış oluyor. Çünkü İstanbul sorusuyla bunu cevaplamış oldunuz.
Biraz öyle, evet.
Peki şuradan soralım bu soruyu. Burada da gözünüzün alabildiğine fotoğrafla kadrajlanabilecek güzellikler var. Burası sizin sanatınızı nasıl besliyor?
Yani ben buraya geldikten sonra gerçekten çok ilerlediğimi fark ettim.
Hı hı.
Çünkü dediğiniz gibi her yerde bir şeyler var, her mevsim bir şeyler var. Daha proje odaklı çalışmanızı da sağlıyor. Daha sakin bir şehirde yaşamak otomatikman kafanızı daha sakinleştirip odaklanmanızı sağlıyor. O açıdan bana çok yardımcı oldu burası. Onun dışında tabii <clears throat> yeni bir çevre, yeni insanlar, bu yeni bir enerji getiriyor. O kısmı çok tatmin edici.
Bir ürünün sanatsal ürüne dönüşmesi için icracının ona kendisinden ne kattığı meselesi.
Özgün olmalı, kendisinden bir şey katıyor olması.
Yani aynı fotoğraf, aynı kare belki 500 farklı kişi tarafından çekilebilir. Ama onu sanatsal bir ürüne dönüştüren, ona sanatsal değeri katan o sanatçının bakış açısı.
Kesinlikle.
Peki bunu söylemişken şuradan biraz ilerleyelim. Seyircilerimiz için fotoğraf sanatının incelikleri nedir? Mesela bir kadrajı seçerken işte ışık, renk, nelere dikkat ediyoruz?
Şimdi bir teknik, işin teknik kısmı var. Yani makineyi kullanmayı biliyor olmaları lazım insanların. Makinasına, kendi makinesine hakim olması. İşte alan derinliği, hızdır. Yani bu teknik konular çok karmaşık değil, basit konular, çabuk da anlaşılır konular.
Hı hı.
İşin zor kısmı asıl işte kompozisyon, ışık. Yani gerçekten ışığı kullanabilmek çok uzun yıllar alan bir şey. Bugünün hani usta fotoğrafçılar dediğimiz Türkiye'deki böyle duayen 10-15 fotoğrafçıyı bakarsanız inanılmaz bir ışık kullanma yetenekleri var.
Hı hı.
Kompozisyon aynı şekilde şöyle bir fark vardır. Mesela bir ressam veya bir hat sanatçısı, heykeltıraş, bunlar hep boş bir kadrajla başlarlar.
Hı hı.
Bomboş bir şey vardır ve istediği şeyleri koyarlar işin içine. Dolayısıyla o anlamda işleri kolaydır. Fotoğrafçının ise her şey önündedir. Bunları elemek zorundadır.
O kadrajı boşaltarak.
Evet, yani fotoğraf eksiltme sanatıdır aslında.
Hı hı.
Diğerleri ekleme sanatıdır. Sabit Kalfagil hocanın çok güzel bir lafıdır.
Çok güzel bir tanım.
Yani azaltmak zorundayız. Ne kadar iyi azaltabilirsek aslında o kadar başarılı fotoğrafçı oluyoruz.
Bir nevi görselleri azaltarak fotoğrafı doldurmak meselesi.
Aynı mesajı aynen, yani vermek istediğiniz mesajı ne kadar sade verebiliyorsanız o kadar başarılı oluyorsunuz.
Hı hı.
Burada da işte kompozisyon, ışık, kadrajın seçimi. Çünkü dediğiniz gibi her şey var. Her şeyi çektiğiniz zaman bir şeye benzemiyor. Buradan neyi almalıyım?
O yüzden de
Bence fotoğrafçıların buna dikkat etmesi lazım. Yani doğru, benim istediğim doğru nerede, saat kaçta, hangi gün oluyor?
hı hı.
Oraya gitmek, o eforu göstermek lazım.
Bunun için de tabii ki sadece makineyi alıp yollara düşmek değil, evveliyatında bir keşif yapmak ve makinesiz de aslında fotoğraf çekiyormuş gibi görebilmek gerekiyor.
Araştırmak.
Bu da belirli bir eğitim, belirli bir tecrübeyle beraber o bakış açısına sahip olmaktan geçiyor. Yani Tüm sanat dallarında olduğu gibi fotoğrafçılıkta bir sabır işi, bir kendini eğitme işi ve geliştirme işi diyebiliriz.
Kesinlikle. Ve egoları olabildiğince minimuma indirme işi, çünkü eleştiriye de çok açık olmuyor sanatçılar biliyorsunuz genelde.
Hı hı.
Yok yani bu işin tozunu dumanını yutmadan bence olmaz. Yani o eleştiriyi almanız lazım.
Aslında bu sanatsal üretimde egoyu çok iyi dengelemek lazım. Çünkü sanatçı bir nevi egosundan beslenir.
Doğru.
Ama bunu insani noktada tutabilmek çok önemlidir.
Ya eleştiriye açık olmalı.
Dediğiniz gibi eleştiriye kendini kapattığı noktada.
Ya ego tabii ki yani evet dediğiniz gibi hani ben bunu yaptım diye çıkıyorsunuz zaten.
Hı hı.
Ama bunu biri eleştirdiğinde de işte sen bu işten anlamazsın, ben kralım da gittiği zaman da olmuyor. Yani o insanlarla dalga geçilir hale geliyor dışarıda. Kendileri belki haberi olmuyor ama o oluyor.
Peki Can Bey, çok teşekkür ediyorum. Programımızın gelenek olan bir köşesi var. Bir fotoğraf sanatçısının yanında bunu söylemeye çekiniyorum ama <laughs> umarım 800 milyonluk çöplüğe dönüşmez diyerek bir selfie alacağız birlikte.
Korkutmayın beni. Ki
Sosyal medyadan Kültür Teknesi tag ile bu fotoğrafa ulaşabilirsiniz. Daha sonra siz de bizim fotoğraflarımızı çekebilirsiniz.
ben arada çekiyordum zaten sizi.
Hatta isterseniz siz çekin selfie'nizi.
Yok, siz çekin.
<laughs> Kültür teknemiz bugün Fethiye'deydi. Bizim için gerçekten çok keyifli bir macera oldu. Birbirinden güzel insanlarla tanıştık. Çok keyifli sohbetler gerçekleştirdik. Tarihi ve doğal güzellikleri keşfettik. Bir sonraki bölümümüzde karşılaşıp sizlere yeni güzellikler aktarıncaya kadar hoşça kalın.